Arkadaşlar merhabalar. Arıcılık Sadece kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çuvalda patates ekimi ile ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle neden çuval? Ee, şöyle söyleyeyim. Toprakta işlemesi çok zor. Yabancı otlarla mücadele büyük bir sıkıntı. Biliyorsunuz toprakta en büyük dezavantajımız e, yabancı otlar ve ikincisi de toprakta hasat zamanında e, patatesleri çıkartırken bazı sorunlar yaşıyoruz. Kesiliyor, yaralanıyor. Kayıplar çok oluyor. Onun için biz çuvala dikiyorduk. Bugün e, bir değişiklik yapıp bir tane şöyle derinlik yirmi, genişlik elli santim bir kasaya dikim yapacağız. Benim daha önceden hazırladığım, kenarından topraklar çıkmasın diye, harcımız çıkmasın diye şöyle kartonlarımız var. Şu kartonları kenarına takalım. Evet. Arkadaşlar dört bir yanına ben daha önceden karton hazırlamıştım. Harcımız dışarı çıkmasın diye. Bu da böyleymiş. Evet arkadaşlar. Kartonlarımızı hazırladık. Şimdi harcımızı içine dökelim. Arkadaşlar harcımızdan bahsedecek olursak, harcımızın içerisinde bahçe toprağı, çam gübresi ve bir miktarda solucan gübresi var. Arkadaşlar biz patateslerimizi ekip seranın içine koyuyoruz. Ve hasat zamanı geldiğinde hasadını yaptıktan sonra e, küçük patatesleri ayırıp tekrardan onları tohumluk olarak kullanıyoruz.
Arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken, daha doğrusu çuvalda en büyük yanlış diyeyim. E, çuvalı dar uzun tutuyorlar ve e, üstten e, filizler çıkmaya başladı. Büyüme uçları ilerledikçe üstüne toprak atıyorlar. Bu da alttaki patateslerin e, daha önce ekilen patateslerin tohumların sıkışmasına neden oluyor. Tabi sıkıştığı için de e, bu sefer yavru yapamıyor. Onun için verim az oluyor. Yani çuval dikim yapacaksanız mutlaka çuvalınız geniş olsun ve e, fazla yükseklik yapmayın. Şu şekilde harcımızı yaydık. Ve ikincisi şöyle bir şey de var. Patateste dikiminde boğaz doldurma işlemi yapıyorlar. Bunu bir defa iki, üç, dört yapanlar var. Arkadaşlar bu kesinlikle yanlıştır. Bu benim şahsi düşüncem. E, patates yapraktan e, yavru oluşturmaz. Kökten yavru oluşturur. Şimdi patateslerimizi dikelim. Arkadaşlar ben daha önceden patatesleri dikiminden birkaç iki gün önceden e, tohumlu patatesleri ıslıyorum. Bu şekilde büyüme uçları çıkıyor. Bakın. Çimlenmesi daha kolay oluyor. Şu şekilde göstereyim. Fazla derine şey yapmadan, bu e, şeylere pek zarar vermeden şu şekilde fazla da kenarlara kaçmadan patateslerimizi ekiyoruz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Patates e, dikimi yapanlar çoğunlukla patatesleri kesip de dikiyor. Bu bana göre de bir yanlış bir uygulama. E, şöyle e, kesilen patates kesildiği yerden çürümeye başlayabiliyor. Bu şekilde fazla sık dikim yapmak istemiyorum. Arkadaşlar yirmi santim derinlikte elli santim genişlikteki e, kasaya diyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane tohum ektim. Dediğim gibi üstlerine bastırmamaya gayret ediyorum. E, filizleri kırmamak için. Şu şekilde üstüne hafiften bir de harcımızdan atıyorum.
Arkadaşlar e, harcımın içine dere kumu atmaya çalışıyorum. Çoğunlukla bunu her dikimde yapıyorum. Drenaj iyi olması için. Arkadaşlar bu şekilde dikimimizi yaptıktan sonra tabii ki olmazsa olmaz üstten hafiften bir sulama. Evet arkadaşlar, sulamamızı da yaptık. Arkadaşlar şu büyüme uçları birkaç gün e, çıkana kadar ben bunun üzerine bir tane karton veya siyah naylon gibi bir şey koyacağım. Maksat e, ışık görmesin. Işık görmediği için çimlenme daha e, hızlı ve kolay olacaktır. E, patates dikimini bu şekilde gerçekleştirdik. Gelişmeleri boğaz doldurma, sulama gibi tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.